Güncelleme geldi. Hadi madem birlikte yeni gelen şeylere bakalım. Evet arkadaşlar, bu yeni geldi ama ben dayanamayıp aldım. Evet, kutu gelmiş. Ganimet kutusu. Böyle. Bunu sonra açarız. Yani şimdi açmayacağım. Aa, bunlar gelmiş. Oha, doksan elmas. Ay ben de bir tane iki tane daha olursa ay üstüne bin lira olacak. Benim favorim e, sarı uzay blob. Baya çok güzel sarı uzay blob. Bakalım. Şey, ben aslında elmasımı hiç harcamak istemiyorum. Aynı şekilde paramı da. Ama tabii ki de bazı olan şeyleri alacağım. Şöyle bunlar gelmiş. Bunları da sonra alırım. Ama şimdi değil. Şimdi yeni gelen şeylere bakıyorum ben. Evet. Bu kostüm gelmiş. Bu hayvan. Ana, bu da gelmiş. Şöyle iki ayaklı kurbağa. Tropikal astrolog, sadık dost. Zaten diğerleri vardı, söylememe hiç gerek yok. Evet, şimdi ben bundan alacağım. Param gidecek, boş ver. Evet, aldık. <clears throat> Arkadaşlar hastayım da ondan dolayı sesim kötü geliyordur. Ay çok güzel. altı yüz elmasım yok. Ama almayacaktım zaten de olsa da. Yani bütün elmasımı ona mı verecektim? Neyse, evet arkadaşlar, bu kadar şey gelmiş. Şimdi hadi deneyelim. Evet, alt gelmişti. Alt hemen ben deneyeceğim direkt. Ben böyle de şey balığa benzedim. Çok incecik oldum. Neyse. Böyle takım gibi bir şey yapacağım. E, oldu. Gücü de varmış. Bakayım. Oha. Ay benim altımda neler çıkıyor? Ha doğru, ayakkabım bayağı çok hızlı gittiği için böyleyim. Ama aa, aa dünyaya ne olmuş? Her yer böyle suyun içindeyiz. Ben hemen bir ayakkabımı da çıkartayım.
Evet. Ayakkabı nerede? <coughs> Şöyle çıkardım bakalım şimdi. Ay çok güzel. Evet. Şimdi de bazı şeyleri daha çok göz atacağız. Yeni ev. Böyle bu da şey olan hani en arkada ev veriyor ya burada. Tabii ben bunların hiçbirini açamayacağımdan dolayı. Evet şöyle. Olta tutalım. Aa, Glinci ne olmuş? Ölmüş mü? Tövbe estağfurullah. Neyse. Beni yediğini sanıyor ama yanılıyor. Amacıma ulaştım. P K X'i sular altında bıraktım. Ha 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 ha. Demek ki az kay. Su altında canlılar mı varmış? Balıklar da bahsetmiştin değil mi? Değil mi? Japon balığı, tatlı su çipuarası, pinar ve iri ağızları. Evet. Su altındaki tüm canlıları tanımak istiyorum. Harika değil mi? Ben de denizler yaşayan... Neyse boşver, bunları okumayacağım ya. Acaba admin nerede? Admin orada değil mi? Neyse ilk önce bir balık tutalım. Spoiler'da yani görmüştüm balık tutuyorlardı. Evet şimdi. Ay bu para mı? Para mı kazandırıyorum? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bununla mı? Allah. Yukarıya çekme tuşuna bas. Böyle benim yanımdan mı gelecek? Aa. Aa, Japon balığı yaygın. Aa, bu bana hayvan mı verdi? Ay nerede benim Japon balığım? Gitti mi yoksa? Ay bundan çok toplayabiliyormuşuz. Ay çok tatlı. Şuna bak. Evet şimdi girelim. Buraya bakalım burada neler varmış. Evet değişen hiçbir şey yok.
Evet, başka yeni şeyler gelmiş mi ya? Başka da bir şey gelmiş. Acaba dünyanın dışına çıkılıyor mu? Onu şu an merak ediyorum. Ben san- sanıyordum ki hani evlerin olduğu taraf var ya, işte evlerin olduğu taraf kum olacak. Oraya basacağız. Sonra girdiğimiz an direkt P K X'de her yer su olacak. Yani ben öyle sanmıştım. Ama öyle değilmiş. Acaba araba nasıl sürülüyor? Kalkıyorum arabayla. Yo, yine aynı. İnsanlar şu an <laughs> yer çekiminde. Evet. Böyle. Çok güzelmiş bu güncellemede. Yani ben daha bir sürü Japon balığı tabii ki de tutacağım. Ee, baş, şunu bir açalım. Bu neymiş? Evet, çıkartma. <clears throat> Böyle eski çıkartmalar hep burada oluyor. Neyse, sonra. Evet arkadaşlar, böyle Crazy Run yeni zırh da gelmiş. Zaten gördüm orada. Evet. Ay, ne oldu? Evet, bu kadar yeni şey gelmiş arkadaşlar. Ay, telefon kafayı yedi, neyse. Yeni emojiler gelmiş mi gelmemiş. Deniz kızı. Arkadaşlar, ben oyuna girdiğimde böyle birkaç kişi elinde sanki bir şey tutuyormuş gibi. Yani böyle sanki sayı gibi bir şey vardı. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz sonraki videomda.